İzleyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz dişi köpek mi, erkek köpek mi? Şimdi size ilk fiziksel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tabiatta erkek köpek dişi köpeğe göre daha kaslı bir yapıya sahip olur. Boyut olarak da bir tık büyük olur. Bu Maltese ırkında boyut çok ayırt edilemez ama diğer büyük ırklarda gözle görülür bir fark olur boyutta. Bir de doğru terimi mi kullanıyorum bilmiyorum ama siz de gözlemleyebilirsiniz. Tabiatta tüm hayvanlarda erkek olan daha görkemli olur, daha gösterişli olur. Bu köpek ırkında da böyledir. İfadeden profesyonel biri anlayabilir, erkekle dişiyi ayırt edebilir. Tıpkı mesela aslanın yelesi olur. Kaplan ona göre daha küçüktür. Ee, tavus kuşunda, kuşlarda daha tüylüdür, renklidir. Balıklarda yine aynı şekilde pullu olan, süslü olan erkektir. Aslında bu bana yıllardır en çok sorulan soru. E, bu söz konusu Maltızsa, yani evde bakılabilecek boyutta evcil bir hayvansa, bu aile bireylerine göre seçmemiz gereken bir şey. Şimdi içinde bulunduğumuz süreçte en çok çocuklarımız için alıyoruz. Birçok aile pedagog aracılığıyla bana ulaşıyor. Cinsiyeti karar verirken bence her zaman sağlıklı olan, işte evde erkek daha çoksa, erkek birey daha çoksa dişi köpek daha uyumlu oluyor. Evde bayan daha çoksa erkek daha uyumlu oluyor. Bunların çünkü ister istemez insanlara, kadın ve erkeğe yaklaşımları değişiyor. Şimdi erkek ya da dişi dedik, bu sosyalleştirmeyle alakalı birçok uzman YouTube videolarını da ben izledim bu konuyla alakalı. İşte köpeğinizi kısırlaştırın, gezdirmeye çıkarttığınızda bu problem olabiliyor diyor. Evet, benim önerim dişi köpek bakıyorsanız kesinlikle kısırlaştırmayın. Sadece dişi köpek senede iki defa döneme giriyor. Bu maksimum bir dönem iki hafta sürüyor. Bu iki hafta içerisinde köpeğinizi dışarı çıkartmayarak bu e, olabilecek herhangi bir eşleşme ya da bir hastalık kapma durumunun önüne geçebiliyorsunuz dışarı çıkartmayarak. Erkek köpeğinizi de dışarı çıkardığınızda, evet, dişilerle ya da bir X erkekle karşılaştığınızda, bu yine eğitimle orantılı, sosyal bir erkek köpek bir erkek köpekle karşılaştığında kavga etmez. Ama asosyal yetişmiş bir erkek köpek dışarıda erkek köpeklerle kavga edebilir. Yani sağlıklı olan e, erkeğin dişi köpek bakması, <laughs> Kadının da erkek köpek bakması bana daha doğru geliyor. Daha duygusal, daha sıkı bir bağ kuruluyor hayvanla. Cinsellik olarak erkek ya da dişi derseniz bu da Türkiye'de çok yanlış biliniyor. Aynı biz insanlarda olduğu gibi bunların da bir yaşından sonra kendini keşfetme durumları oluyor. Bu dişide de erkekte de mastürbasyon olayı oluyor kısırlaştırmadığınızda. Ben kısırlaştırmayı önermiyorum, tekrar altını çiziyorum. Nasıl biz bu süreci doğal yaşıyorsak onların da doğal yaşama hakları var bu süreci. Her ikisinin de eğitilir, öğretilir oluyor. Ee, onları mastürbasyona alıştırabiliyorsunuz. Kendi boyutunda bir yastıkla onları mastürbasyona alıştırabiliyorsunuz. Bu konuyla alakalı YouTube'da aşağı indiğinizde bir video çektim, onu izleyebilirsiniz. Aslında işte ben hep belgesel izleyin diyorum. Mesela ben izlediğim belgesellerden yola çıkıyorum. Evet, erkekte bir liderlik, bir güç vasfı var tabiatta, bunlarda da. Ama genelde benim gözlemlediğim bunlar arasında lider dişi oluyor. Çünkü bilirsiniz işte bir aslan belgeselinde aslan yavrusuna saldırır, dişi arkadan gelir, erkek aslanı uzaklaştırır. Yani bu bunlarda dişi bulunduğu ortamı daha sahiplenici, daha koruyucu oluyor. Ama bu demek değil ki erkek korumuyor. Açıkçası bu Türkiye'de çok karışık, karmaşık bir durum. Şimdi mesela elimdeki erkek ifade olarak daha minik, daha basık. İşte ifade olarak daha dikkat çekici oluyor erkekler. Ama yine aynı şekilde söylüyorum. Bu demek değil ki dişi işte daha çirkin oluyor, daha kötü oluyor. Sadece profesyonel olarak açıklıyorum bunları size. Aslında hep aynı yere varıyor konu. Yani insan çocuğu bakarken de kız çocuğu bakarsanız ya da erkek çocuğunuz var. Her ikisinde de olumsuzluklar ve birçok olumlu duygu yaşıyorsunuz. Bunlarda da öyle. Yani erkeğin e, halk arasında söylenen işte o kerkiniyor hareketi eğitilir, öğretilir bir şey. E, dişi de kerkiniyor. İşte dişinin adet dönemi görüyor deniyor, tercih edilmiyor. E, bana bakarsanız tabiatta bayanların en özel dönemi adet dönemi, üreme dönemi. Zaten olaya içgüdüsel ve duygusal olarak bakıldığında aslında insanların kafasında şekillenmesi gereken bir durum bu, dişi mi erkek mi? Şimdi erkek köpekle paylaşılan duygu farklı oluyor. Dişi köpekle paylaşılan duygu farklı oluyor. Yine aynı erkek çocuktaki gibi. İşte dişiler daha hassas, daha duyarlı oluyor. Erkekler daha dayanıklı, daha hırçın, daha oyuncu oluyor diyebiliriz.